Ta ne zamandan beri video göndermiyorum. Ya yani niye diye soracaksanız ben de bilmiyorum.
<laughs>
Yanımda Arda var. Bugün kutu açılımı yapacağız. Yani saat kaçta?
Saat 11'de
Tam 11'de başladık. Şimdi ta saat kaç?
bir de artık kupa kastık, görevleri kastık anca.
1:30. Yani kupa kasma falan filan. Bakın bu kadar yaptık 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 yaptık.
20'ye kadar geldik. Barış'a görevleri biraz daha kastık fazladan. O da bir tane yani.
Buraya kadar kastım yani. Feleğim şaştı.
Ben de 20'ye kadar hadi. Başlayalım. İlk ben açmaya başlıyorum.
Yani yine karakter çıkarsa Arda zaten bana Facebook'tan, Facebook diyorum ya, WhatsApp'tan gönderecek. Video sonunda zaten WhatsApp'ı size göstereceğim.
Tamam hadi.
O zaman başlıyoruz.
Ben ilk sen başla.
Ne?
İlk sen başla.
Tamam.
46 yazdı. Elma geldi. Sıra bende.
Hadi hadi başla başla durmadan.
Elma.
Bekleme falan yok. Rosa geldi Arda'ya.
Oğlum niye karakter gelmedi bana? 10 elmas. Çok iyi bir şey.
Hocam.
Elmas diyorum.
Hızlı hızlı.
Onun çok hızlı olmasın çünkü
Ey Allah.
dur bir şeye bakacağım. Ha tamam.
Aa!
Lendi mi diye baktım. 61 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Sıra Mega'da. Hello.
Rozet Man.
6 yazdı. 6 yazdı. Poco çıktı.
Poco çıktı.
Poco.
Ben hesabı kullanırım buna.
El Primo.
Ben susmadım.
Ben kullanmayacağım oğlum.
Ben belki kullanırım. O da ben canım sıkıldığında.
Belki TikTok'ta çekiliş yaparım. Ya da Instagram'da. Oradan veririm. Mega
Rico çıktı.
5.
Rico çıktı bana.
Aa, 5 yazdı, karakter çıktı.
Sana.
Poco çıktı. 2 saat bir dönüyor ya. Oha.
Oha.
Arda tam 18'e de gelmiş.
Oha. Dur.
Arda herkes kendini açacak.
Ha doğru ya.
Ver ben seninkini bir tane açayım.
Hadi lan.
Nerede baba, nerede çarşafı?
50 yazdı. Dur ben bekliyorum.
Ben de bir tane ben açayım.
Hayır hayır hayır.
Dur.
Bekliyorum. Ben de bir tane, benimki bir tane kalmış. Açayım bir tane.
Yok dur, hayır dur. Hayır, herkes kendini.
İnşallah karakter çıkmaz lan. 3 tane karakter çıktı.
Amin. Hadi amin.
Hadi. Çıkma karakter karakter. Çıkma. Aa yok. Gelmedi. Hiç belli olmaz.
Aa!
Bot hesap ya.
Penny. <laughs>
Penny geldi.
<laughs> Domuz geldi.
Oha. Bende var.
Bir aşağı iniyor da domuz geldi. <laughs> Domuz dönüyor. Dönüyor dönüyor.
Ne bu? 6 yaz.
Arda hadi sen de aç meganı.
Ha, 19 yaz. 60 yazdı. Ha, şimdi dur. Şimdi
Savaş kutusunu açayım.
dur dur. Bekliyorum seni. Çıkmaz. Tabii çıkmaması çok iyi bir şey. Şimdi ilk söz basacağım.
Bas hadi 1, 2, 3.
3 5.
6. <laughs> 1. Barley.
Kaç karakter?
Bali.
3 karakter çıktı. Seninki daha fazla çıktı. Kalsam lan bir daha sonra
2 ya 6 yazdı.
4.
4 kadar çıktı. Devam edelim yoksa?
El Primo. Barley. Soko.
Bununki daha çok çıktı lan.
Penny.
Şansa bak. Benim Poco, Rosa, Chico yani o kadar emek verdik verdik bunun için miydi yani? Johnny'siz çıkmadı.
<laughs>
<laughs>
5 oldu.
Benim elmasım yeter olur mu?
Yok galiba yetmeyecek diyeceğim de yok yetiyor.
Çok rahat geçiyor benim.
Acayip fena. <laughs> Ne gerek yok.
Oğlum daha görevler var. Kasak 10 tane daha kasarız abi.
Sen çok hızlı açtık ya. Video çabucak bitti.
Oğlum bence kasalım. Sonra videoya geri dönelim. Bak o da 10 tane daha az da değil ha. Daha sen de çıkar. <laughs> Yok ya tamamdır.
Ne yapak, ne yapak, ne yapak, ne yapak, ne yapak, ne yapak, ne yapak.
Ne yapacağım?
Neden patıyor?
Ne yapak,
Oğlum Max'in çıkmasını.
Totem yapmadık, totem. Sen land yaptın ya. Ben sana da rozetten yaptım çıktı.
Bir dakika herkes öbür hesaplara bir bakalım gel. Bilmem ki.
Aa dur kaç elmas? 20. Tamam dur ben görev kasmam 20 elması da alacağım.
20.
Orada Ender savaşçı alacağım daha fazla.
Kimse beni öldürmez.
Ender var mı? 80 olun.
Görev tamam dur lan ben kasacağım. Hatta videoda kasacağım. Video uzasın diye videoda kasacağım. Tamam mı?
Bak benim hesabımı gösterelim mi?
Ondan sonra gideceğim kendi hesabımdan ne çıktı onu kasacağım.
Ben çıkardım.
Arda'nın bot hesabına.
Aha. Kupa ligi verdi.
Daha yeni mi?
He. Yeni verdi. Oha artık ya.
Allah belanı vermeyin.
Allah belanı.
Gel lan buraya ananı satayım. Aa,
Piggy.
oğlum ya senin havanı seveyim.
Babanı seviyorum diyorsun.
Ne oğlum ne?
Oğlum bana verdi, sana vermedi.
Lan ne?
Senin hesabı vermedi.
Çünkü önceden verdi ben aldım.
Aldın mı?
Şey Jesse bir de şey Rico.
Ne kadar verdi? Ya.
Defol.
<laughs> Rico değil. Bu şu an hesabın adını görmüyorlar. Ama başka hesap.
Aa.
Oha.
Oha.
Oha. <laughs>
Oha. Ah, dur, haber gelmiş. Bir dakika, karakter geldi mi oğlum?
Lu Perşembe günü geliyor.
Lu sen bir yarsın.
Lu Perşembe günü geliyor Arda.
Nereden bildin?
Bu arada biz şu an ben 8.
Şak.
sınıfa gidiyorum. Ara tatildeyiz şu an biz.
Ama o
Kafa rahat. Mis. Mis.
kafa pigi.
Kafalı.
Mis.
Kafalı.
Kafa bir pigi.
Kafalı peki.
Bana search çıktı ama şeyde ana hesabım değil. Yedekte tabii.
Ananın hesabı. Ananın. Hesabının.
Şahin.
Ananın hesabı diyor.
Allah.
Ama ananın.
O hesap çok iyi.
Oğlum atamayacağını bildiği için geldi bana verdi. Yani oğlum ben de atamam.
Ama sen atam.
Bana da atma.
Şu savaş topu.
<laughs>
Pigi oynayacağız. <laughs> Yiyeceğim seni, biz Piggy oynayacağız Şahin.
Oğlum sen onu nasıl atamıyorsun?
Nerede çarşafım?
Aa internet çöktü. İnternet çıktı.
Domuz mülayimi oynarım.
Hayır. Hayır. Her zaman olur ama videoda olmaz.
Bir de
Hayır.
Hayır.
Hayır. Allah.
Apçık. Apçık gol attık.
Abicik golü.
<laughs> Gel biz senin hesabını oynayalım gel. Ne mutlu.
Tamam 250 yaptık. Hayır.
Bakayım.
Asker kakasın.
Bakacağım oğlum.
Asker kakasın.
Bakmak için dedim. Aa, şunu kalsak.
Kakasın.
Hayır oğlum. Ne yapıyorsun? Orada karakter çıkmaz.
Var mı? Ha dur ben basayım hadi. Hello baban kello.
La Rosa gelecek.
Yani. <laughs> Karakter çıkardım, oha oha oha.
Yoksa derim. Yoksa
Efsanevi çıkardım.
Yani benim şu an 5 tane karakter çıkarmış oldum.
kutu kalsın kutu.
Nerede çarşafım? Baba nerede çarşafım?
Kutu kas.
Domuzu oynarım.
Peki oynamayalım, oturalım.
Şahin Pigi.
O zaman
Domuzcu mülayim.
ne yapsak?
Benim hesabım oğlum bu.
Ben bu videoyu durdurayım.
Aa bu kimindi? Benim de ha ha. Senin de kendi var. Benim de.
Legendary King biliyorum. O zaman ben kendi hesabıma gireyim, orada kasarız.
Legendary. Dur dur. Legendary.
Hemen geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Hesabım noob desem yalan olur.
Böyle bir hesabım var.
Benimki düştü. Benimkini de göster ama düştü baya. Baya baya öyle mi düştü? Benimki düştü.
Arkadaşlar dur lan istek gönder. Çok fazla arkadaşı var. Arda'nın hesabı böyle 16.000 kupa.
Amber var.
Böyle oğlum 21 oluyor oğlum bırak. Böyle. Mortis var. Arda hangi hesap kursa oradan Mortis çıkıyor.
Düştü.
Mortis çıksa ben direkt 25 yapacağım. Bir seviyeyle.
Bak Amber'ım düştü. Baya düştü.
Embre 650 kupa falandı.
Nasıl düştü? Kupa liginde baya baya.
Bir de Arda'nın hesabı çalın.
Bir dakika 99 bir de çalındı üstünde ama şu an hesabı kurtardım. Kurtarmasaydım anam alıyordu. 16.000 ne ya?
Dur.
15 var ya bu kupaları senle ben kasana kadar anamız ağladı lan.
Kardeşimi de çağırayım. Nerede? Baba zerde çarşafı. Oğlum ben, bu var ya kaç?
Anamız ağladı oğlum.
Bir hafta önce başladım.
Ya he he ya.
<laughs>
Oğlum sen en fazla 6-7 ay, benimki baya fazla.
Nerede baba zerde çarşafı? Mavi olsun.
Baba nerede çarşafı?
O zaman gelin bir savaş topu atak.
Oğlum Şahin niye aldın ya?
Şahin'i aldım oğlum.
Şahin öbür hesabına girsin.
Yo.
Allah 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 Allah. Bu Şahin. Patlatıcı Şahin. Bu Arda.
Pigi yardı.
Barbomax.
<laughs> Pici. Pici Arda. Bu da Barış.
Bu da Baba Pro delirin o
Ya he he he.
Barış Baba Puro.
ismini bil o ben. Hadi başlayalım. Ya çok boş yapıyorum.
50 like gelmezse bu seri gelmez bir daha.
Ya kutu açılımı gelmez yani kısacası.
Yani gelmez.
Kutu gelirse ben de öleceğim.
Brawl Stars gelir ama
Yani Arda bu hesaptan devam mı edek yoksa yeni hesaba mı geçecek? Oğlum ben ne ara öldüm lan?
ne?
Ben de öldüm.
Sence?
Ama Arda'ya bak, Arda yandı.
Oğlum Amber'ın nerf iyi ama oğlum ben savaş topunda olmuyorum ben. Amber'ın nerflediler. Hala efsane mi?
Arda.
Öldüm.
Analarını satayım ben bunların ya.
Bunun Allah'ın ağzına sıçtı.
Küfürbaz Arda.
Ağzına tükürdüm.
Oğlum şu
Şahin vur. Ne derim?
şaka lan şaka gül diye.
Allah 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 Allah.
Oh. Uy atıyordum ya.
Oğlum atıyordu lan.
Ha?
Atıyor da.
Ne?
Şeyi golü.
He? Abisine çekmiş oğlum Şahin.
Ya bir git oğlum. Gördük videodayken atamadım golü.
Ben gole mi gittim?
Ulan. Uy.
Keşke ben Nani'yi seçseydim.
Oğlum ne için bir Rico lan?
Rico
Abi ben var ya bu sefer nasıl bir sorucu alacağım oynayacağım.
Hatta PUBG Call of Duty indirim mi yoksa yok ya.
Yok.
Yok.
Ne oluyor lan?
Ölürüm ama Piggy'de oynarım.
Az. Onu siz
Barış.
Dostlarım.
Roblox serisi gelsin mi lan?
Ben Evet.
Arkadaşlar Roblox oynayalım mı? Oynamamızı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Roblox'ta Piggy.
Evet.
Allah.
Roblox'ta Piggy oynayacağız.
Hop. Hop.
Barış, Roblox'ta Piggy oynayalım mı?
Bibi. Bye bye.
Şimdiye kadar hiç kimsenin videosu böyle olmadı. İlk önce kutu açılımı.
Sonra
Ondan sonra da kupa kasma.
yani karışık bir video oldu.
Kapatmasın.
Piggy'li bir video.
Karışım.
Kaşım.
Bu arada canlı yayın açayım mı lan ben de? Canlı yayın.
O merkez açıyor, sen açmadın yani.
Ben de açarım.
Dur ben bir 2 dakika dur. Ben Piggy oynayacağız.
O zaman bu arada 2'de 2 var.
Yani Piggy'yi de oynamış.
Oh. Bak bak. Dilimi yapamıyorum.
Hatta şimdi başka bir oyuna girelim mi lan?
Hayır.
Paçi.
Hadi lan hadi.
Dur en çok kupa.
Seni yerim yerim.
Yalnız yalnız.
Abucuk ha.
Oha 8000. Bu arada ben Shelly'yi ta 80'e kadar çıkardım. Ondan sonra acayip fena düştüm.
Ben
Şimdi Brock nerede? Brock. Aa, Brock yok.
Barış benim o
burada
Tomar'dan atsana bana istek.
Tomar.
Ama bak şu Tomar.
Hangisi? Ha, o var zaten.
Yok ki.
Dur.
Heh.
var.
Geldim geldim bak. Söz çıktı.
Arda'yı sörcü ben çıkardım.
Arkadaşlar var. Bende bir
Arda'nın bu
Ama çok
var.
hesabı. Leon var,
Leon var.
Arkadaşlar bende bir var.
Mortis var Arda'nın hesabında. Ne yazık ki.
Bende bu bir var.
Surge'ü çıkardım ben
Bu
Bak daha kaç kupayım bak.
Arda'ya.
4602 kupayım bu hesapta 20 karakter var.
bende bir var. Bende supuk var.
Spook.
Bende
Aa dur lan, ben bu kulübe girmeyi unuttum.
Hello baban kello. <laughs>
Genesis.
kaltuş.
Arkadaşlar bu kulübe gelmeyi de unutmayın.
Format. Bu
Hangisi lan?
Genesis.
derebet. Bu Penny.
Johnny Sis'in kulübü.
Bu kar.
Benim kulübe katılsana.
Biliyorum ben de Johnny Sis'in kulübüne gidiyorum.
Bu bu Bali.
Bu Johnny Sis'in kulübü.
Arda da katıldı.
Bu
Fıstık gibi oldu.
<laughs> Emrah koş.
adını bilemiyorum. Ben de.
Aa,
Bu Piggy.
6 oldu.
Kulübe gel. Şahin kulübe gelmemiş ki. Abucuk oynuyordu. Abucuk. Abucuk.
Hangi kulüpte?
Şahin yok. Johnny Sis'in kulübüne geldi.
Ben de sizin geldim.
Kulübün başkanı kim doğrusu?
Kulübün başkanı Barbamax. Artık bana devreder.
Ya he he.
Evet.
Yani ben ilk 3'e girdim.
Ben
Üçü de geçti.
Kupa olarak.
de ilk Emrah'ı girdim.
Siniz. Onun.
Bakın. Bak.
<laughs> Bakarım bakarım.
0. Kupa.
Piggy.
Tay.
Nasıl çıktı söyleyeyim mi Search?
La.
Şimdi işte sezon sonu bittiğinde büyük kutular ve megalar geliyor.
10 kupa yeter.
Sonra ben dedim yok hiçbir şey demedim. Barış karakter açtı 38.
Search. Pulatar. Oh.
Ben sandım ki karakter gelmeyecek.
Ben niye artık böyle yazdıysam?
Baktım ananı satayım dedim. Oha Search dedim.
Bir şey çıktı.
Katılsam ben şu an birinciyim abi kulüpte.
Piggy.
Evet. Peki diyordum.
Adam sende 21 yapmış. Oğlum lan ben ne zamandan beri sende oynamıyorum diyeceğim de daha dün oynadım lan.
Ne? <laughs>
Yok lan dün de ondan önceki gündün hesabımı bir türlü alamadım.
Oğlum bugün bunu mega açtıralım mı bebeğim?
Başın hesabı var.
Bilmiyorum ya, ben acayip fena yoruldum.
Başın maması var.
Ben de.
Meme var.
Arkadaşlar bugünlük bu video bu kadar olsun.
Hadi gör. Aa, dur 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 dur. Şu görevi yap.
Hangi?
Şu baleyi yap ya da bunu.
Hasar ön play gerek.
Ama yok ya olmaz. Hasar olsun.
O zaman dur, tek hesaplaşma ben çıkmam gerek.
O zaman Şahinat.
Senin de çıkman gerek. O zaman ben direkt başladım. Gerek bir yapayım. Büyük kutuyu açayım.
Ben açacağım. Ben açacağım.
Bir Mortis çıksın lan.
Ben açacağım bak.
Tam da bir Mortis çıksın.
Hadi lan oğlum senden mor yok var.
Hadi lan. Hadi lan. Hadi.
Ben Mortis'i alsam arkadaşlar size sözüm söz olsun.
Ben bir seçtim.
Hem canlı yayın açacağım. Canlı yayını açtığımda ise bir seviyeyle 20...
Tamam. Baş geldi canını açacak.
Ananı satayım.
Bir seviye 31 rütbe.
Arkadaşlar ben bir aldım.
Yok lan oğlum ben razım 64 müyüm lan?
O zaman bir çıkmasın.
Kaç?
Abone olun.
25 25 25.
Yok oğlum adam 31 30 kaç?
Olmayın. Abone olun.
30 yaptım.
Olmayın.
31 rütbe yaptı.
Oha 31.
Valla tek bir seviyeyle.
Olabilir oğlum, ben de bir seviyeyle 22 yaptım. Bir günde bir de.
Doğru benle yaptın onu.
Yok ya.
Benimle yaptın.
Ama çoğu da kendim yaptım yani.
Arkadaşlar bak abone
Emre'yi çaldım hatta.
Ananı satayım.
olun olmayın like atın.
Şansımı seveyim.
Barış abone olun like atın olmayın.
Şahane duyuyor musunuz arkadaşlar? Dediği şey bu.
Abone olun.
Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Şöyle abone olun.
<laughs> Arkadaşlar bu videoya en az en az en az 50 like gelsin.
Piggy oynayın. 50 like. 50 like gelmezse bu saçma gelmez.
Seri gelmez. Bunu seri yapıyoruz. Seri gelmez.
Sandık kutu çıkarsa
Ama 50 like gelirse
50 like gelirse şimdi 20'ye kadar yaptık ya.
Leyla var. Leyla.
Ben 21'e kadar yaptım.
Kim?
40'a kadar olsun sana bu.
Abone olun.
Bu sefer 40'a kadar yapacağız.
Like atın olmayın.
Ama video ne zaman gelir?
Görüşürüz.
1-2 gün sonra gelir video. Ama like atarsanız tabii.
Ne 1-2 günü.
Like atın.
Abi.
Like'ınıza göre. Belki bir hafta.
Ben şu an şaşırdığım şey bu. Oha, iyi hasar vermişim. Ben nasıl ölmedim o kadar? <laughs>
Abone olun,
20.000.
Ne? Yok lan 13 mü?
olmayın, like atın.
Kaç?
Hasar verdim.
13.000.
Hı.
Çokmuş ha.
Arkadaşlar abone olun, like atın.
Ya boş ver.
Bu aleyle alsam daha iyi ya. Oo.
Abone olun, 5 like atın.
5 15 bin like.
5 like değil, 50 like.
Oha lan.
Oha oğlum, daha büyük.
Ananı satayım.
Evet.
Oğlum 15.000 like
O neydi lan?
Oha.
gelse var ya üf. Gelmezse Arda apçık.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum.
Bana değil.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Aa, ne oldu? Şahin.
Arkadaşlar geri geldim. Babaannem geldi az önce. Bir şey sordu. Yemek yiyeceğim mi diye.
Oğlum ayrıntıya girme lan.
Aç dedim. Dün akşam ben uyudum. <laughs>
<laughs> Emre Şah.
<laughs>
<laughs>
Bak ben ne attım, osurdum, eşek osurdum.
Nasıl bir mor ya?
<laughs> Ben yatarken baş dövdü, osurdum. Baş baş.
Ne oğlum ne, hadi gel gel. Gel oğlum gel.
50 like gelirse
Uy!
Tipe bak lan.
Emrah'ı çağırdı başa.
Aa! O niye sen mi vuruyorsun?
Kaç?
Dur.
Emrah kadar like gelmiş ha. Emrah kadar.
Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Hadi oğlum bir maç oğlum, bir maç.
Yani artık bunun içine sıçtım. Resmen.
Ben de Şahin.
Yok oğlum, durmadan abone ol, like atın falan falan deyince.
Desem Barış.
Bro kutuyu kıramayınca ben çok sinir oluyorum.
Biz ünlü olsak tamam mı?
He.
Sonra görüşürüz.
Yere oğlum niye susmuyorsun oğlum?
20 dakika.
Hadi gitsin.
Oha.
Ne?
20 dakika video.
Ve like atın.
O zaman ben durdurayım, görevi yapayım, hemen geliyorum.
Abone olun. Arkadaşlar hemen ben amına koyayım diyor ya.
Hemen dönüş.
Arkadaşlar geri geldim. Yani bok gibi oynadım.
Ben açayım.
Bildiğim bok gibi oynadım.
Ben açayım. Ben açayım. Bak benim elim olurdur sana nani çıkaran bir domuz.
Al. Al aç. Aç. Ben Mortis isterim.
Bu sefer ben Landi istemiyorum bu sefer.
Mortis. Rozet mi?
Şaka lan şaka gül diye.
Şaka şaka.
Oğlum rozet mi Ya senin.
Dur şunu.
Domuz oynayan bir Şahin.
Ananı tükürdüm.
Hadi.
Oh.
Sen bir daha kutu açma. Allah'ını seversen sen bir daha açma.
Sana tamam oğlum, sana ne de çıkarmayayım ya.
Arkadaşlar o zaman bu videoluk bu kadar. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Baş böyle yaptı. Artı böyle yaptı. Barış.
Görüşürüz.
Barış.